Efendim selamun aleyküm. Bugün on sekiz Ağustos iki bin yirmi bir günlerden Cuma. Yorumlu yorum günündesiniz. Cumanız mübarek olsun, hayırlara vesile olsun. Allah şu Cuma gününün, şu güzel müminlerin bayramı olan Cuma gününün kutsallığına, bize dünya ve ahiret saadetine ulaşacak sebepler nasip eylesin. Efendim dün yirmi dördüncü yıl on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz saat üç civarlarında Düzce bir depreme uyandı. Binlerce insanımız öldü. Allah rahmetiyle muamele eylesin ve bugün geldiğimiz e, günde yirmi dört yıl sonra çok bir e, mesafe kaydettiğimiz söylenemez. Deprem olduktan sonra e, ilçeydik biliyorsunuz, il olduk. İl olduk ama il olma kültürüne tam haiz olamadık. İlçeyken bir Düzcelilik ruhumuz vardı. O ruhumuzu il olduktan sonra kaybettik. Kaybettiğimiz gibi de hizmet noktasında, memlekete fayda noktasındaki siyasetçiler geldiğimiz noktada hakikaten bir arpa boyu yol kat edemediler desek yeridir. Mutlaka emekleri var. Mutlaka yaptıkları bir şey var ama yeterli değil. Bunu neye göre söylüyorsun arkadaşım? Neye göre söylüyorsun? Neye göre söylüyorum? Bugün e, bir toplantı yapıldı. Turgut Özal e, Lisesi'nin öğrencilerinin ve velilerinin, okul aile birliğinin e, bir okul beğenmeme ve okul kabul etmeme noktasında bir e, tasarrufu var. Haklı olabilirler ama Turgut Özal Okulu'nun e, aile birliğinin Milli Eğitim Müdürlüğü içinden teknik olarak birebir aldığı bilgiler doğru bilgiler. Orada bir tane memur, müdür veya neyse yetkilisi bu işi e, dallandırmak adına, bulandırmak adına, dillendirmek adına ne yapıyor? Sürekli bilgiler vererek efendim orada insanları teyakkuz haline e, getiriyorlar. Az mı milli okulun olduğu yer olmaz, teneke bina olur. Teneke dediğiniz, bina dediğiniz ne? Teneke. Teneke çelik kondüksiyondan yapılmış. Ha, efendim meslek yüksek okulu olursa biz orayı kabul ederiz. Okul aile birliği ve veliler artık hangi okulda okuyacağına karar veriyor. Bak geldiğimiz noktaya bakın. Çünkü alternatif yok. E meslek yüksek okulunun binası da teneke dediğiniz çelik kondüksiyon bina. Ediyorlar, eğiliyorlar, geliyorlar, gidiyorlar, netice alamıyorlar. Haklı oldukları taraf var mı? Var. Efendim Milli Eğitim Müdürü'ne, Milli Eğitim Müdürü'nün orada e, gerek e, kademede gerek e, bürokraside eli kolu bağlı. Ben bu adamla çalışmak istemiyorum dediği zaman on tane siyasetçi arıyor. Niye açmıyorsunuz önünü?
İşte ben diyorum ya, iktidar olmak başka, muktedir olmak başka. Bugün Turgut Özal e, Lisesi'nin binası belki de e, milli servet, belki de sağlam ama e, çıkan algıdan dolayı, ortaya konulan e, sebeplerden dolayı milli serveti yıkacaklar. Yani sağlam ama bunu risk almıyor. Buradaki Milli Eğitim Müdürüsü, yetkilisi, mülki idaremiz bu binada kalınır demiyor. Herkes bir şey söylüyor. Niye? İl başkanımızın, il başkanı Hasan Şengüloğlu bürokrasiye e, ve sorunlara hoşgörüyle, esnaf gibi mülayim, efendim uygun lisanı halde, e, merhametli e, yaklaşımından dolayı oluyor. İlin başkanı patron. İl başkanı patron ama patron patron olduğunu idrakinde değil. Efendim bu konuları istişare ediyoruz. İstişare ediyorsunuz da bir okulun yeri meselesi bugün her gün bir konu oluyorsa, üç dört günde bir konu oluyorsa burada istişare değil, konuşma bitmiştir, çözüm ve icraat lazım. Kaldı ki okulun beş Kasım depreminde binanın yıkılması lazım. Niye yıkılmadı? Efendim müsaade edilmedi, edilmedi, eğlenmedi. İdam mı ederlerdi? Yıkılsaydı ne olurdu? Yıkılması gerekiyorsa. Bir an önce okul başlasaydı, insanlara bir umut verilseydi. Hani bizim etkili yetkili siyasetçilerimiz var. Çözüm üretsinler. Bu çözümü beş Kasım'da depremde üretemeyenler şimdi Türkiye yıkıldı. Bu, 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 bu safhada nasıl üretecekler? Yazık oluyor ya Düzce'ye. Kaldı ki o öğrencilere de yazık. Turgut Özal gerçekten güzel, kaliteli bir eğitim kadrosuna ve e, bilimsel noktada iyi bir yerde. Ama bir okul binasını bulamadık ya. Bir okul binası beğendiremedik ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Devletin iradesi iradeye ortaya koyar. Bu okulda olacak der. Beğenen gider, beğenmeyen gitmez. Bu kadar basit bu iş. Ha bina beş Kasım'da ciddi deprem depremde etki gördü. Yıkın. Yıkın binayı. Yani istişare edelim, konuşalım, görüşelim. Neyi konuşacağız, neyi görüşeceğiz? Millet sokaklara dökülmüş. Sıkıntı büyük. Mesela dün arkadaşlarımız bir haber yaptı. Hasan Gündem Belediye Başkan Yardımcısı da bir konudan bahsetti. Burada Ceddiye Meydanı'nda olan bir bina. Bina çok ciddi hasar görmüş. Efendim, Çevre İl Müdürlüğü buna efendim hasarlı demiş. Efendim hasarlı demiş ama şey itiraz etmiş. Mülk sahibi itiraz ediyor. Üst kurul geliyor. Üst kurul diyor ki ne demek bu binanın hemen acilen yıkılması lazım. Yani teknik olarak yapılan incelemede kusur noktasına acilen yıkılması lazım. E o gün niye yıkılmamış bu bina?
O gün o binayı niye yıkmadınız ya? Orada bir can gitseydi sizin makamınız, mevkiniz, enaniyetiniz kurtaracak mıydı bunları? Bakın Düzce idare ediliyor. İdare de edilemiyor da DÜZCE YÖNETİLEMİYOR. DÜZCE YÖNETİLEMİYOR. Ne idare edilebiliyor ne yönetilebiliyor. Niye? Çok başlılık var Düzce'de. Çok başlılık var. Bugün AK Parti'nin il başkanının bir bürokrasiye, bir bürokrata, karı koca bürokrat neyse önemli değil. Yani bu, bu da saçma bir şey de. Bir bürokrata ricası, olabilecek olan bir ricası kabul edilmiyor. Geçtiğimiz dönemde e, aynı şey. Ben buradan Sayın Valimizi uyarıyorum. Yani yeni gelecek Sayın Valimizi uyarmıyorum da bilgi veriyorum kamuoyunun önünde. Bizim işimiz o değil ama Düzce bürokrasisinde öyle bir çark var ki çözüm yerine sorun üretiyorlar. Vatandaşı kolaylaştırmak yerine zorlaştırıyorlar. Yakınlaştırmak yerine uzaklaştırıyorlar. Ve bunların ipi kimin elinde bunu da bilmiyoruz. Ne il başkanını dinliyorlar zaman zaman, ne mülki idare amirini dinlermiş gibi görüp efendim bu böyledir, efendim bu böyledir. Ee, bürokrasiden, oyundan oyuna giriyorlar. Ey Hasan Şengüloğlu, ey il başkanı. Bakın iki tane konudan bahsettim. O binada, o binada bir tane can kaybı olsaydı, o binayı yıkmakla görevli Çevre İl Müdürlüğü veya AFAD, il müdürleri neyse, bunlar bunun hesabını nasıl vereceklerdi? Şimdi bir şey de denmiyor bunlara. Bir vatandaşla ilgili haber yapıyorsunuz, bir vatandaşın bir mağduriyeti var diyorsunuz. Hemen yetkili memurları gönderiyorlar, makamını çağırıyorlar. Senin ne eksiğin var? Burada bunun var mı? Bunun yok mu? Tehdit ediyorlar vatandaşı. Güç gösterisinde bulunuyorlar. Niye? Sen bizimle ilgili haberde konuya dair oldun. Peki, peki bu vatandaş hakkını, hukukunu nasıl arayacak? Nasıl anlatacak? Burada öncü, bu milletin sesi, bu milletin gözü, bu milletin kulağı, bu milletin vicdanı olma misyonuyla devam ediyor. Bu öncüde anlatılmayacak da nerede anlatılacak? Bu vatandaşın mağduriyeti, bu vatandaşın mahcubiyeti, bu vatandaşın maddi ve manevi kayıplarını siz hesap etmiyorsanız biz ediyoruz. Ve vatandaşın meselesine vakıf olduktan sonra kulak çekiliyor. Kimin adına? Makamdan aldığı güç adına. O makam kimin? O devletin makamını. Devlet kulak çekmez. Devlet kadife eldivenle, kadife eldivenle çelik bilek olur.
Devlet vatandaşına şefkatle yaklaşır. Devletin makamındaki insanlar enaniyet, ego, gurur, kibir, güç gösterisinde bulunmaz. Devlet milletin hizmetçisidir. Ama buradaki bürokrasi, buradaki bürokrasi, buradaki yapı, ha, sen beni e, öncüye çıkardın öyle mi? Bak ben sana ne yaparım? Tehdit ediyor ya insanları. Bakın şu bir gerçek. Hani keçinin olmadığı yerde koyun Abdurrahman, e, koyunun olmadığı yerde keçi Abdurrahman Çelebi olurmuş hesabı. Maalesef, maalesef bu siyasi irade boşluğundan, siyasi yaptırım boşluğundan, hakikat boşluğundan bürokratlar burada cirit atıyor. Hiç dinlemiyor. Ha, bu vatandaşlar her gün böyle geliyor mu? Geliyor. Peki biz bunları kendilerine söylüyoruz mu özelden? Söylüyoruz. Sonuç alınamıyor, alınıyor mu? Alınsaydı burada konuşulmazdı. Sonuç yok. Yaparız, ederiz, inceliyoruz, bakıyoruz, ediyoruz, eğiliyoruz. Ne ediyorsunuz? Millet efendim ee, öğrenciler sokakta, vatandaş mağdur. Ondan sonra efendim biz ee, anılalım, bilinelim. Olmadı. Bu olmuyor böyle. Bugün profesyonellik şudur. Yetkiyi vereceksin, iradeyi vereceksin, arkasında duracaksın ve hesap soracaksın. Ama şu andaki bürokraside, Düzce'nin bürokrasisinde hakikaten bir keşmekeşlik var. İş yürümüyor, çözüm üretilmiyor, sorun üretiliyor. Çok alanda böyle bu. İstisnalar kaideyi bozmaz. Ama bu sorun üreten, iş üretmeyen ve enaniyet yapan, ego yapan, kibir yapan, mahkeme kadıya mülk değildir'in tam tersine mahkemeyi kendine mülk gibi gören insanlara, bürokratlara karşı haddini bildirmezsen, gereğini yapmazsan böyle sokaklarda milletle uğraşır durursun. Ondan sonra öncü bizim aleyhimize haber mi yapıyor? Ne yapalım? Olmaz. Biz vatandaşın sesiyiz. Biz Düzce'nin sesiyiz, biz Düzce'nin gözüyüz, biz Düzce'nin kulağıyız, biz Düzce'nin vicdanıyız. Buradaki ekranlardaki terimizde, mücadelemizde Düzce'nin insanının sağlıklı, refah, mutlu, maddi, manevi, içtimai olarak mutlu olmasını sağlamaktır. Biz bu gücün, bu gücün zekatını, bu gücün sadakasını bu insanlara, Düzce'mizin o güzel insanlarına hizmet ederek, onların dertlerine derman olarak, onların feryatlarına ses olarak vermeye çalışıyoruz. Yani netice itibariyle de sizler de bunun e, idrakinde olmazsanız kendi düşen ağlamaz. Efendim pazartesi günü saat altıda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.